Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin tarafında çok önemli bir grafiğimiz var. Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Bizleri önümüzdeki günlerde Bitcoin tarafında ne bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için ısı haritaları tarafında önemli? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız ve ardından genel olarak altcoin'ler tarafında ve dünya piyasaları S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu grafik bana ne diye soracak olursanız bu grafik bizlere genel anlamda Bitcoin balinalarının ne yaptığını gösteren bir grafik. Şimdi arkadaşlar şu şekilde yakınlaştırıyorum ve baktığımızda bakın buradaki balinaların cüzdan adreslerinin ne kadar uzun süredir Bitcoin tuttuklarını görüyoruz. Ve mor renkler bizlere genellikle altı ay ile iki yıl arasını ifade ederken daha açık renkler bize beş yılla on yıl arasını ifade ettiğini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar baktığımızda bakın. E, isterseniz gelin hep birlikte Bitcoin'in ilk rallisine bakalım. iki bin on iki iki bin on üç yılında Bitcoin'de e, bu durum nelermiş? Ve bakın arkadaşlar, Bitcoin rally yaparken iki bin on iki iki bin on üç yılları arasında gördüğünüz üzere bu bölgede bir tepe yapıyor. Ve tepe yaptıktan sonra aşağı doğru düşüyor. Ve baktığımızda bakın Bitcoin dip yaparken mor çizgilerimiz, yani balinalı mor çizgi, mor renklerimiz ve açık renklerimizin hepsinin açık olduğunu görüyoruz. Bu da bizlere balinaların cüzdanlarında tuttukları Bitcoin'lerin fazlalaştığı anlamına geliyor. Ve bununla birlikte fiyat iki bin on dört yılında kademe kademe tekrardan yükseliyor. Ve iki bin on dört yılında yirmi bin dolar seviyelerine kadar gördüğünüz üzere çıkıyoruz. Ve yirmi bin dolar seviyelerinden sonra neler oluyor arkadaşlar? Fiyat yirmi bin dolar seviyelerinden tekrardan kademe kademe satış yiyerek üç bin dolar seviyesine kadar bildiğiniz üzere geri çekiliyor.
iki bin on, e, iki, e, pardon, orada bin dolar seviyesinden kademe kademe iki yüz elli ve üç yüz elli dolar bandı arasına doğru geri çekiliyoruz. Ve burada baktığımızda yine aynısı oluyor. Bitcoin bir dip yaparken gördüğünüz üzere balinaların elinde tuttukları, e, Bitcoin miktarı artıyor. Ve akabinde fiyat iki bin on yedi iki bin on sekiz yılına doğru, e, yirmi bin dolar seviyelerine doğru ulaşıyor. Ve yirmi bin dolar seviyelerinden tekrardan bir ayı sezonuna giriyor ve üç bin dolar seviyesinde bir dip yapıyor. Ve bu süreçte baktığımızda tekrardan balinaların ellerinde tuttukları miktarların arttığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi güncel olarak baktığımızda bakın en son tarafa odaklanmanızı istiyorum. Burada yedi yılın en yüksek seviyesiyle karşılaşmış durumdayız. Yani balinalar ellerinde yedi yıldır bu kadar fazla bir Bitcoin tutmuyordu. Ve genellikle bu bizler için bakın Bitcoin'in potansiyel bir dip arayışında olduğunu gösteriyor. Kesinlikle bu bölge bir dip bölgesi diyemiyoruz. Bu bölgeden Bitcoin uçacak diyemiyoruz. Ama Bitcoin'in kısa vadede baktığımızda potansiyel olarak bir dip arayışında olduğunu bu grafiğe bakarak anlamış oluyoruz arkadaşlar. O yüzden bu grafikte sizlere bir fikir versin diye bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar ısı haritaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Isı haritaları bizlere ne gösteriyor arkadaşlar? Isı haritaları bizlere hangi seviyelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı baskısının arttığını gösteriyor. Ve kısa vadede baktığımızda bakın fiyat yaklaşık on dokuz bin beş yüz ve yirmi bin dolar seviyesine doğru gelmeden önce sizlere Bitcoin tarafında o bölgenin e, önemli bir direnç bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve fiyat o bölgeden red yedi. Ve aynı şekilde bu yükseliş gerçekleşmeden önce on sekiz bin dolar seviyesinde de çok önemli bir alıcı kitlesi olduğunu söylemiştim. Ve Bitcoin on sekiz bin dolar seviyesinden on dokuz bin beş yüzlere kadar yükseldi. Şimdi arkadaşlar bakın kısa vadede baktığımızda on sekiz bin dolar seviyesinin bizim için hala önemli bir destek bölgesi olduğunu görüyoruz. Ve burada kesinlikle ve kesinlikle bizim kısa vadede on sekiz bin dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın eğer on sekiz bin dolar seviyesinin altına doğru Bitcoin tarafında herhangi bir kırılım görürsek bu bizler için düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir. O yüzden burada on sekiz bin dolar seviyesini yakından takip edelim ve açıkçası o bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini Bitcoin tarafında bilelim. Ve aynı şekilde yukarı yönlü momentumun devamını görmek istiyorsak ilk başta fiyatın yirmi bin beş yüz dolar seviyesindeki satıcı kitlesini kırması gerektiğini düşünüyorum. Eğer o bölgenin üzerine doğru Bitcoin tarafında bir atılım görürsek yirmi bin beş yüz dolar seviyelerinin üzerine doğru bu bizlere yukarı yönlü momentumun Bitcoin tarafında devam edebileceğini gösterir. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana.
Bakın arkadaşlar, sizlere şuradaki yükseliş geldikten sonra ne demiştim? Bitcoin'de kısa vadede güçlü bir görüntünün olduğunu söylemiştim. E, ve bununla birlikte fiyatın on sekiz bin beş yüz dolar seviyesiyle on sekiz bin altı yüz dolar seviyesinden bir tepki alma ihtimalinin olduğunu sizlere Bitcoin tarafında söylemiştim. Ve neler oldu arkadaşlar? Fiyat on sekiz bin dört yüz ve on sekiz bin altı yüz dolar seviyesinden beklediğimiz şekilde kademe kademe tepki aldığını görüyoruz. Şimdi bizim burada Ee, bakın Bitcoin'de bu hareketten sonra kesinlikle ve kesinlikle on sekiz bin dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz gerek. Bakın eğer o şekilde bir kırılım görürsek bu bizlere Bitcoin tarafında düşüşün derinleşebileceği anlamına gelir. O yüzden Bitcoin'de on sekiz bin dolar seviyesini yakından takip ediyoruz ve açıkçası o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini Bitcoin tarafında biliyoruz arkadaşlar. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle yirmi bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine doğru ben bir atılma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Bakın eğer o şekilde bir atılım görürsek yirmi bin beş yüz dolar seviyesinin üzerine doğru, bu bizler için fiyatın yirmi iki bin ve yirmi üç bin dolar seviyeleri arasına doğru hareket edebileceğini gösterir. O yüzden burada, e, bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Ethereum bizim için neden önemli? Ethereum bizim için altcoin'ler için önemli arkadaşlar. Ee, eğer Ethereum güçlü durursa bildiğiniz üzere altcoin'ler de güçlü durur. Eğer Ethereum zayıf durursa altcoin'ler de zayıf durur. Şimdi arkadaşlar burada baktığımızda bakın Ethereum tarafında bizim için hala bin iki yüz dolar seviyesi, seviyesiyle bin üç yüz dolar seviyesi önemli bir destek bölgesi. Ve bizim burada kesinlikle ve kesinlikle bakın Ethereum tarafında bin iki yüz dolar seviyesiyle bin üç yüz dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz gerek. Eğer o bölgenin altına doğru Ethereum tarafında bir kırılım görürsek, yani bin iki yüz dolar seviyesiyle bin üç yüz dolar seviyesinin altına doğru Ethereum tarafında bir kırılım görürsek, bu bizler için hem açıkçası altcoin'lerin hem de Ethereum'un bununla birlikte geri çekilebileceğini gösterir. O yüzden burada Ethereum'da bin iki yüz ile bin üç yüz dolar seviyesini yakından takip ediyoruz. Ve kesinlikle ve kesinlikle bakın hem altcoin'lerin de güçlü durmasını istiyorsak Ethereum'un da bir aydır yatay hareket ettiğini biliyoruz. Burada Ethereum'un ilk başta bin dört yüz dolar seviyesi üzerine doğru ben bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada, e, bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Total iki tarafında, yani genel olarak altcoin'ler tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar sizlere altcoin'ler tarafında ne söylemiştim? sıfır nokta yedi ve sıfır nokta yetmiş dokuz Fibonacci seviyesinin genel anlamda altcoin'ler tarafında, e, çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Yani sıfır nokta yedi ve sıfır nokta yetmiş dokuz e, seviyesinin Fibonacci'de çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştim. Ve bakın arkadaşlar, altcoin'ler hala bu bölgeyi korumaya devam ediyor. Biz eğer altcoin'ler tarafında yukarı yönlü momentumun devamını istiyorsak, bakın ilk başta altı yüz puan seviyesiyle altı yüz kırk puan seviyesinin üzerine doğru ben bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Eğer o şekilde bir atılım görürsek genel anlamda Total iki tarafında, yani altcoin'ler tarafında altı yüz puan seviyesiyle altı yüz kırk puan seviyesinin üstüne doğru bu yukarı yönlü momentumun altcoin'ler tarafında devam edebileceğini gösterir arkadaşlar. O yüzden Total iki tarafında, e, dört yüz seksen puan seviyesini yakından takip ediyoruz. Yani bu bölgeyi, bu bölgenin altına doğru altcoin'ler tarafında bir kırılım görmememiz gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde altı yüz on altı puan seviyesiyle altı yüz otuz puan seviyesinin üzerine doğru ben açıkçası bir atılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları, S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar S and P beş yüz endeksi tarafında, yani A B D piyasaları tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Bakın arkadaşlar, sizlere kaç gündür S and P beş yüz endeksi tarafında kısa vadede pozitif bir görüntünün olduğunu söylüyordum ve üç bin altı yüz ve üç bin beş yüz puan seviyesinin de çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştik. Ve A B D piyasaları ne yaptı arkadaşlar? Bakın bu bölgeden gayet güzel bir şekilde, e, S and P beş yüz endeksinin tepki aldığını görüyoruz. Şimdi burada baktığımızda bakın üç bin altı yüz ve üç bin beş yüz puan seviyesinin bizim için hala önemli bir destek bölgesi olduğunu düşünüyorum ben. Eğer S and P beş yüz endeksi üç bin beş yüz puan seviyesinin altına doğru bir kırılım sergilerse bu hem A B D piyasalarının hem de kripto para piyasasının bununla birlikte geri çekilebileceğini gösterir. O yüzden burada S and P beş yüz endeks tarafında üç bin beş yüz puan seviyesini yakından takip edelim ve açıkçası o bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini bilelim arkadaşlar. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle üç bin dokuz yüz puan seviyesinin üzerine doğru bir atılıma ihtiyacımız var. O yüzden burada, e, bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar dolar endeksi tarafında son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Eğer dolar endeksi güçlü durursa ne olur arkadaşlar? Dolar endeksi güçlü durursa kripto para piyasası ve A B D piyasaları zayıf durur. Eğer dolar endeksi zayıf durursa kripto para piyasası ve A B D piyasaları bildiğiniz üzere güçlü durur arkadaşlar. Şimdi bizim burada dolar endeksi tarafında bakın en azından yüz yedi ve yüz dokuz puan seviyesinin altına doğru ben bir kırılıma ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum.
Bakın eğer A B D dolar endeksi yüz yedi ve yüz dokuz puan seviyesinin altına doğru bir kırılım gösterebilirse eğer, evet bu bizler için hem kriptonun hem de A B D piyasalarının bununla birlikte rahatlayabileceğini gösterir. Ama bunu hala görebilmiş değiliz arkadaşlar. O yüzden burada yüz yedi ve yüz dokuz puan seviyesini yakından takip ediyoruz ve açıkçası o bölgenin altına doğru bir kırılım gelmesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle yüz on üç puan seviyesinin üzerine doğru ben bir atılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer yüz on üç puan seviyesinin üzerine doğru bir atılım görürsek bu hem kriptoyu hem de A B D piyasalarını zayıf düşürecektir. O yüzden burada, e, bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Bunlar bizim için çok ama çok önemli seviyeler. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.